Nedir vaziyet? Öğrenebildiniz mi bir şeyler?
Bu şerefsizleri Erol'la Ahmet'i nasıl kaldıracağımızı planladık. İstihbarat da tamam.
Bu Ahmet'in her zaman çağırdığı varmış.
Hep aynı kadınla takılıyormuş zaten.
Güzel. Erol?
Bir berberi var. Yıllardır her perşembe oraya gider. Özellikle geceleri açtırıyor dükkanı.
Bombayı patlatanlar, onlara ulaşabildiniz mi?
Kadının izini bulduk. Müşteri gibi taksiye binen kadın. O da bizi diğerlerine götürdü.
Eyvallah. Bu işi bir an evvel bitirmemiz lazım.
Oğlum sen niye çıkıp geldin bu halde? Yaralısın, dinlenmen lazım senin.
Hepimiz yaralıyız zaten Basın abi. Dayanırım ben. Bırak da Fatih'in son görevini yapayım.
Başın sağ olsun.
Hepimizin.
Görüyorsun değil mi neler olduğunu?
Füsun.
Naz yetiştirmedi beni adliyeye. Ne zaman arasam koşar gelirdi. Tamam abla, merak etme yetiştireceğim ben seni derdi. Ben yolların Fatih'iyim derdi. İşi oydu çünkü. Öyle mutluydu. Ta ki sen onu bu işlere bulaştırana kadar Ali Rıza.
Canımı yakmak istiyorsan zaten yanıyor.
Asıl canı yanan kim biliyor musun? Seher teyze. İşte onun canı yanıyor. Senin için bir kıymeti var mı bilmiyorum. Ama dur artık Ali Rıza. Bizi nerelere sürüklediğini bir gör.
Allah. Nasıl kıydılar öyle? Nasıl kıydılar? Fatih. Fatih.
Hoş geldin prenses. Ay ya.
Siz burada bekleyin. Selamünaleyküm.
Başınız sağ olsun teyzeciğim.
Sağ ol. Sağ ol kızım, sağ ol.
Başınız sağ olsun, Allah sabır versin.
Sağ ol.
Bittikten sonra ayrılma, toplantıya beraber gidelim.
Mesajımızı önden gönderdim.
Duydum. Saldırıya katılanların hepsini tek tek toplamışsın.
Toplantıdan sonra neticeye bakarız.
Mert.
Fatih.
Sen kliniğe mi?
Evet, kimse yok. Boş bırakmak olmaz şimdi.
Ben bırakayım seni istersen.
Olur. Babamla gidecekmişsiniz. Toplantıya değil mi?
Evet, bakalım neler olacak.
Ali Rıza benimle her şeyi paylaşacaksın, öyle anlaşmıştık.
Ne zaman anlaştık?
Konuştuk ya beni her şeye dahil edeceksin diye.
Tam tersine her şeyden uzak tutacağım seni.
Hiç öyle bir şey yok.
Sen olaylara değil bana yakın olacaksın Halide.
İkisi aynı şey değil mi? Olaylar hep senin etrafında dönüyor.
Bu acının, bu kederin içinde nasıl da bir çiçek gibi filizleniyorlar. Bu savaşı, bu acıyı, bu ölümleri bitirecek olan tek şey sevdadır Haşmet Bey. Bizim çok önce kaybettiğimiz, onların yeni bulduğu sevda.
Şebnem, evden istediğim şeyi getirdin değil mi?
Getirdim hayatım, sen hiç merak etme.
Baba.
Burak ne oldu?
Ha?
Taksici. Bize mesaj göndermiş aklınca.
Ne mesajı?
Erol'la Ahmet. Kaput. Biletini kesmiş.
Hani ateşkes ilan edilmişti? Bu ne şimdi?
İşte. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla hesabı.
Ha?
Vay. Aile yüzüğü piyasaya çıktı. Sebep? Ne oluyor? Devir teslim töreni mi var?
Daha değil. Bırak. Şimdiye kadar ailemize kimsenin bulaşmasına izin vermedim. Bu yüzüğü layıkıyla taşıdım. Bundan sonra bu yüzüğü sen taşıyacaksın. Bundan sonra ailenin lideri sensin.